Herkese merhabalar. Biz Orta, Cumhuriyet Ortaokulu yedi C'den ben Furkan Bilgiç, arkadaşım Selim Aydın. Biz böyle açılıp kapanan bir köprü ve ev yaptık. Köprü böyle çalışıyor. Şuna bastığımızda su kuvveti şunu yukarı doğru kaldırıyor. İkisi de kalkabiliyor. Sonra tekrardan indiriyoruz. Şunu çekince su geri geldiği zaman şu aşağı iniyor. Böyle.
Su, su kuvvetini yararlandık köprüyü kaldırmak için. Şimdi gördüğünüz gibi buraya mavi bir dil çubuğu yerleştirdik diye bunu tutabilsin. Su, ilk, ikinci bunu kaldırdıktan sonra bu indir, indiriyor. Böyle bir ev yaptık dil çubuklarından. Renk, renkli dil çubuklarını kullandık. Burada dondurma çubuklarını boyayıp çitler yaptık. Buraya iki tane de büyük dil çubuğunu yerleştirerek çite benzetmeye çalıştık. Kapıyı açabilmek için sargı bezlerinden yaptık. Gördüğünüz gibi kapı açılıp kapanabiliyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone
Kanala abone olmayı unutmayın.